Herkese merhaba, sizlere içimi dökmek istiyorum. İsmim Ali, bir memurum. Hayatımda çoğu karar başkalarının etkisiyle alındı, hatta evliliğim bile. Eşim Mehtap'la yıllar önce severek evlendik, fakat zaman geçtikçe aramızdaki bağ zayıfladı. Artık aynı evde iki yabancı gibi yaşıyoruz, konuşmalar yüzeysel, hissettiğim şey ise derin bir yalnızlık. Bu durumdayken kayınvalidem Zeliha bizi ziyarete geldi ve evde bir değişiklik oldu. Zeliha, neşesi ve anlayışıyla uzun zamandır hissetmediğim bir sıcaklık getirdi. Mehtap erken yatmaya başladığında, Zeliha ile daha samimi sohbetler eder olduk. Onun bakışlarında beni anlayan birinin varlığını hissettim, bu da yalnızlığımı hafifletti. Zamanla, Zeliha ile paylaştığımız duygusal bağ güçlendi. Fakat, aramızdaki bu yasak çekim vicdanımı da ağırlaştırıyordu. Mehtap ile aramda bir mesafe oluşurken, Zeliha'ya karşı hislerim derinleşti. Ancak, Zeliha'nın da belirttiği gibi bu gizlilik sürdürülemezdi. Zeliha'nın ilişkimizin son bulması gerektiğine dair sözleri içimde bir boşluk yarattı, fakat doğru olan buydu. Bu yasak ilişkinin yarattığı karmaşadan çıkmam gerekiyordu. O gün Zeliha ile son bir vedalaşma yaşadım. Artık hayatıma tek başıma devam etmek zorunda olduğumu, bu iki dünya arasında sıkışıp kalmanın imkansız olduğunu anladım.